Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler, mutlu Ramazanlar dilerim. Öncelikle sizler için şöyle bir e, bilgilendirme videosu olsun diye bunu bir çekmek istedim arkadaşlar. Ortalama e, altı yüz doksan dokuz T L, yedi yüz T L aldığım bu Insua H K yedi yüz altmış olan bu seriyi aldım. E, tıraş makinesi. Bunu öyle meraktan aldım arkadaşlar. Çünkü çok şey değil. Hmm, performansı yüksek makine olmadığını ben zaten tahmin ediyorum, biliyorum. Makine şöyle güzel. Dış aksamı çok iyi. Yani bu fiyata göre altı yüz elli yedi yüz T L gibi fiyata sahip makine. O fiyata göre normal bir makine diyebiliriz. Ee, Insua H K yedi yüz altmış olan şu serisi. Ee, plastik kasa. Makinenin alt ve üstü plastik, metal gibi duruyor ama metal değil arkadaşlar. Plastik kasa. Diş aksamı gayet güzel. Diş aksamı iyi. Makinenin güzel. Ee, içinden çıkan şöyle kutularını da göstereyim. dört adet tarağı vardı makinenin. dört adet tarağı var. Ee, bir, iki, üç, dört adet. Orta ayarlı. Çok kaliteli değil. U S B, U S B girişli makine yapmışlar. dört adet üç milim, altı milim, dokuz milim, on iki milime sahip tarakları mevcut makinenin. Size öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Alacağınız bir makine şöyle elinize baktığın, elinize aldığınızda biraz ağır olsun. Çünkü neden? Motor, e, makinenin içindeki en büyük ağırlığı sağlayan motordur. Yani şöyle tuttuğunuz zaman içindeki motor, bobinaj, e, ağırsa iyidir makine. Biraz ağır olması lazım. Daha iyi olması için. Makinenin dış aksamı güzel, e, dişleri güzel ama şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir makine alırken şunu kesinlikle yapın. Şöyle bir açın makineyi. Açın, şöyle bir çalıştırın. Sessiz çalışıyor. Makine sessiz. Sesi şöyle size daha yakından göstereyim. Sessiz ve yavaş çalışıyor. Yani güçsüz çalışıyor işin gerçeği. Yani her an şey yapacakmış gibi duruyor. Çok şey değil, performansı yüksek makine değil. Bir makine aldığınızda şöyle açın makineyi bakın. Hatta size şöyle bir karşılaştırma yapayım. E, makine şey yani zayıf. Her an böyle duracakmış gibi. Duracakmış gibi duruyor.
Yani e, zayıf. Bana göre çok zayıf makine. Mesela size bir de V G R altı yüz, e, altı yüz elli ikiyi göstereyim. Böyle sese bakın. Bir de bunun sesine. Mesela şu anda Insuan sesi hiç duyulmuyor. Evet, şu an Insuan'ın sesi. Şu anda V G R altı yüz elli ikinin sesi. Yani şu sesi duyun. Şöyle bir ses duyun makinede. Bir daha aç İrfan. Diş, dişlerin ne kadar güçlü çalıştığına bakın. Makinenin ne kadar güçlü olduğuna. Bunu kesinlikle yapın. Bir makine alırken bunu yapın arkadaşlar. Bir kere çalıştırın. Bakın şu anda şey gibi. Yani performansı düşük. Sessiz çalışıyor makine. Yani e, performansı düşük makineye şey yapmayın. Yani makinenin performansı gayet düşük. Bunlara dikkat edin öncelikle. Aldığınız zaman ilk makinenin şöyle bir açma ve kapama şeyine bakın. Yani nasıl performans yüksek makinede. Mesela şu, şu an bu makine zayıf. Ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben makineyle de tıraş da yaptım. Ama kesimi iyi. Size bir de test videosu çekerim. Ama şeyini sevmedim yani makinenin şu ee, çalışma aksamını sevmedim. Çok zayıf çalışıyor. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle bir de yağ dökeyim. Yağ döktükten sonra bak arasındaki farka bakalım. Bir makinede hani yağlı ve yağsız çalışma şeyine bakalım. Şöyle biraz yağ dökeyim makineye. Bir de yağ döktükten sonraki çalışma performansına bakalım. Ne kadar fark ettiğini sizler de göreceksiniz. Şöyle göstereceğim size de. <clears throat> Evet, dişlerini biraz yağladım. Biraz dişlerini yağladım arkadaşlar. Ee, bir de yağ döktükten sonra nasıl çalışıyor bir de ona bakalım. Ben gerçi hiç makineyi yağlamadım. İlk kutudan çıkardığım gibi çalıştım. Yani makine biraz şey çalışıyor arkadaşlar. Hani yağdan sonra da değişen bir şey yok. Çok değişen bir şey yok yani. Hani bir makine aldığınız zaman ilk önce şu çalıştırın makineyi, böyle şey çalışsın yani, böyle harıltılı çalışsın, böyle makine biraz hararetli çalışsın. Çok sönük çalışmasın. Sönük çalışan makine sönük ve hararetsiz çalışıyorsa iç motoru küçük wattadır. Bunların içinde watt wattları var arkadaşlar. Ee, makine motorlarında on watt, yirmi watt, otuz watt, seksen watt'a kadar olan e, watt şeyleri var mesela. Watt oranları var. Bu şey yani e, düşük Evet, adam açık açık da yazmış da bunu da yazmış arkadaşlar. Şunu da yazmış hatta beş watt. Power beş, beş watt. E, zayıf olduğu zaten buradan da belli. Hatta böyle de bakabilirsiniz. Ama adam yazmış yani çoğu bunu yazmaz mesela, wattını yazmaz. E, makina ama kesimi güzel. Kesim testini yaptım. Hatta sizler için bir de kesim testi de çekerim. Yani bir makine aldığınızda şu açın bir şöyle bir çalıştırın arkadaşlar. Sönük çalışıyorsa motoru güçsüzdür. Ondan dolayı böyle sönük çalışıyordur. Her an kapanacakmış gibi de çalışıyor makine. Yani böyle biraz şey çalışsın makine. Hızlı çalışsın. Hatta motor sesini duyun. Böyle harıltısını duyun yani. O, ona bakarak makine alın arkadaşlar. Yani sizlere tavsiyem budur. Yani makinede ilk bakılacak şey dış aksamları zaten hepsinin çok güzel. Hiçbir sorunsuz yapıyor adam. Hatta plastik kol koymuş. Gümüş gibi duruyor. Gayet kaliteli yapmışlar. Hatta vida yatakları falan baktım böyle. Her şeyi çok iyi, çok kaliteli duruyor. A- altı yüz elli iki ile birebir yani. Birebir benziyor. Ama işte dediğim gibi arkadaşlar, bir makine aldığınızda makinenin ön dişinin hızını görün. Mesela şöyle bakın. Bakın. Sesi de duyuyorsunuz ne kadar zayıf. Ee, size bir de Lesima Loyal açayım mesela. Bir de <laughs> Lesima Loyal'ın çalışmasına duyuyor musunuz arkadaşlar? Sese bakın yani. Güce bakın. Makine ben buradayım diyor yani. Bir de tekrardan Inso'ya bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar zayıf. Ama kesmesi güzel. Sizin için tekrar bir kesim videosu da yaparım. Videoyu da fazla uzatmayayım arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Herkese mutlu günler, mutlu Ramazanlar dilerim.